Selamünaleyküm dostlar. Bu videomuzda e, bir önceki videoda paylaşımını yaptığım Xdrive durumuyla alakalı nasıl kodlama yaparsınız detaylı bir şekilde onu göstereceğim. Zaten onun tanıtımını size yapmıştım. Şu ekran. Ekstradan şunu kodladım. Onları da nasıl yapacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar cihazınızı taktık. Bimmercode'ye bağlanıyorsunuz. Hangi Bimmercode için e, O B D adaptörü kullanıyorsanız onu seçip bağlanıyorsunuz. Buraları duraklayarak geçeceğim. Evet, burada aracımızı seçiyoruz. B M W beş R. Burada modüllerle bağlantıyı kuruyor. Kodlamayı Head Unit üzerinden yapacağız. Çünkü aracın N B T sistemi ile alakalı bir kodlama bu. O yüzden Head Unit ile yapacağız bu işi. Evet, Head Unit'e bağlanmak üzere arkadaşlar. Bu kodlama seçeneğini ben daha önce görmedim. Yeni gördüm. Ee, Bimmercode'ye güncelleme yaptıktan sonra fark ettim. Daha önce böyle bir kodlama hatırlamıyorum arkadaşlar. Batarya voltajıyla alakalı uyarı veriyor arkadaşlar. Batarya, e, batarya voltajı düşük olduğunu söylüyor. Bu da yeni gelen bir özellik. Daha önce böyle bir uyarı da vermiyordu. Akümüz zaten zayıf. Bilincindeyiz bunun. Şimdi arkadaşlar burada Head Unit bölümüne giriyoruz. Bağlantı hatası verdi. Tekrar bağlanacağız. Evet arkadaşlar, ben tekrar bağlandım. Bu telefon kaynaklı da olabilir. Akünün zayıf olmasıyla da alakalı olabilir. Head Unit'e tıklıyoruz arkadaşlar. Kodları okuyor şu anda. Head Unit ünitesinin kodlarını okuyor. Birazdan bağlanacak. Kalan süreyi de gösteriyor. Şimdi bağlanacak arkadaşlar. Evet, bağlanıyor şu anda. Evet, geldi. Arkadaşlar bu menüden belki daha önce de söylemiş olabilirim. Şu N B T ekranının açılış e, şeklini de değiştirebiliyorsunuz. B M W Connected Drive ya da M versiyonu falan filan yapabiliyorsunuz. Onu da buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Ben M versiyon olarak seçtim. Daha önce B M W bir'di ya da B M W iki'de oluyor. Değiştirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buradan şöyle aşağı indiğiniz zaman şöyle bir ekstra özellik geldi. Xdrive anzeige diye yazıyor.
Ben de Almanca olduğu için Anzeige yazıyor ama sizde eğer İngilizce olursa X V F e, Display de yazabilir. Bu nicht aktif olarak geliyor arkadaşlar. Bunu aktif yaptığınız zaman temel olarak şu özellik geliyor. Yalnız şuradaki kompas gelmiyor arkadaşlar. Şu pusula olayı gelmiyor. Ama bir önceki videoyu izlediyseniz standart şu menü geliyor arkadaşlar. Ee, bunu yaptığınız zaman, ama expert moda girdiğiniz zaman kodlama yaparsanız, şimdi onları göstereceğim ben sizlere. Şu kompası getirebiliyorsunuz. Bir de şu tork dağılımı olayı var. Gördüğünüz gibi bu da geliyor. Ama ben sürüş yaptım. Herhangi bir e, tork aktarımı göremedim. Belki kaygan zeminlerde falan gösterebilir ama standart bir sürüşte göstermedi. Her neyse, ben kompas ve şu menüyü nasıl aktif ettiğimi onları da size göstereceğim. Buradan arkadaşlar geri geliyoruz. Expert modu açıyoruz arkadaşlar buradan. İlk önce kompas ve diğer özellikleri nasıl aktif ettirdiğimi göstereceğim sizlere arkadaşlar. Buraya kompas yazdığınız zaman şöyle bir menü geliyor. Bu nicht aktif. Bunu aktif yaparsanız şuradaki arkadaşlar Xdrive görünümüne yukarıdaki kompasta geliyor. Gördüğünüz gibi şu kompasta geliyor. Bunu aktif yapıp kodlarsanız. Şöyle bir şey var. Bunun bu menüyle hiçbir alakası yok. Yani bu e, Xdrive görüntüsüyle falan hiçbir alakası yok. Sadece bunu da araştırdım bunun ne işe yaradığını. U S B ile alakalı bir şeymiş. Bunu aktif yaparsanız U S B daha e, U S B diskiniz, medyalarınız falan daha şey oluyormuş, stabil çalışıyormuş falan filan. O yüzden onu da aktif ettim ben. Diğer özellikleri nasıl yapacağız? Onlara bakalım. Şurada, şurada işte X altı V yazdığınız zaman, i'yi de koyduğunuz zaman şu üç seçenek çıkıyor arkadaşlar. Bu X V zaten başta aktif ettiğimiz şey bu. Onu standart menüden biz aktif etmiştik. O yüzden aktif olarak gözüküyor. Şu X V R Graphic Roll diyor arkadaşlar. Bu eğim açısıyla alakalı. Ee, normalde orijinalde sıfırdı arkadaşlar. Ee, trajektör bir, trajektör iki, trajectory üç olarak seçenekler var. Bunlar da e, bir, iki, üç daha gelişmiş olarak, daha gelişmiş bir şekilde grafiksel olarak gösterdiğini söylüyor. Ben bir fark göremedim. Trajektör, trajektörü üçe ayarladım ama herhangi bir fark göremedim. Belki kaygan koşullarda falan belki bir şey gösterir mi göstermez mi bilemiyorum. Ama normalde arkadaşlar bunlar sıfır olarak geliyor.
Bilginiz olsun. Yani yapmakla zorunda değilsiniz. Ben denemek için Trajectory üç yaptım. Herhangi bir değişiklik göremedim. Belki kaygan koşullarda falan. E, belki değişik bir efektle ya da ne bileyim değişik bir görselle gösterebilir. Ama şu anlık herhangi bir şey yok sabit durduğum yerde. X-Wave Graphic, e, Graphic Roll e, Trajectory üç. Bunlar bir, iki, üç. bir daha az detaylıymış. iki daha çok detaylı. üç en kapsamlı detaylıymış. O anlama geliyormuş bu olay. bir, iki, üç. Bu View e, Slope'da da yanal eğimle de alakalı durum aynı. bir, iki, üç diye gidiyor. Yine daha az detaylı, daha çok en gelişmiş, en çok detaylı olarak üç olarak şey yapıyor. Bu yanal eğim. Birisi e, yanal eğim, birisi herhalde e, rampa eğimi ile alakalı falan bilgiler veriyor. Ben bunları üç olarak ayarladım ama orijinalde sıfır olarak geliyor. Bilginiz olsun. Denemek için siz de yapabilirsiniz. Kompası da gösterdim. Bu ikisini de gösterdim. Son olarak şu tork dağılımı menüsünü nasıl açtım onu göstereceğim sizlere. Açtım ama herhangi bir değişiklik göremedim sürüşlerde. Belki yine kaygan zeminde falan belli olabilir. Standart sürüşte göstermeyebilir. Onu da göstereyim, onu da anlatayım sizlere. Buraya mom yazdığımız zaman arkadaşlar ilgili menü geliyor arkadaşlar. Moment Distribution menü diye. Bunu aktif olarak ayarlıyoruz. Şu menünün gelebilmesi için. Bu galiba yeterli oluyor. Ben üsttekini de aktif ettim. Bu da aslında belki de bu ikisinin beraber olmasıyla birlikte geliyordur. Teker teker denemedim. Ben ikisini de aktif ettim. Siz de arkadaşlar burada Momentan Verbrauch anzeige diyor arkadaşlar. Bunu aktif yapıyorsunuz. Alttaki menüyü de aktif yapıyorsunuz. Sonra kodluyorsunuz. Bu menü geliyor. Ama geliyor da işe yarıyor mu? Bunu deneyimleyeceğiz arkadaşlar. Standart bir sürüşte herhangi bir etkisini görmedim. Ee, belki karlı havalarda, kaygan zeminlerde belki bir işe yarayabilir. Bu şekilde bu menüler aktif oluyor. Ama dediğim gibi standart bir kullanım için sadece Head Unit'ten Xdrive e, Anzeige'yi aktif yapmanız yeterli. Diğerleri teferruata giriyor. Artık siz nasıl isterseniz, şurada kompası görmek istiyorsanız kompası nasıl yaptığımı gösterdim. Ee, yani e, şuradaki pusulayı görmek istiyorsanız onun nasıl yapıldığını gösterdim. Diğer her şeyi de detaylıca açıkladım. Yani bunları dediğim gibi yapmak zorunda değilsiniz. Ee, bunlar normalde nicht aktif olarak geliyor.
Bu da nicht aktif olarak geliyor. Onlar nicht aktif, nicht aktif olarak geldiği için, yani kapalı olarak geldiği için bu menü gelmiyor. Sadece üstteki menü geliyor. Ee, pusulayı açmayı gösterdim. Onu da açmazsanız, sadece videonun başındaki gibi açarsanız sadece şu menü geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Umarım faydalı olmuştur. Ee, sormak istediğiniz sorular olursa aşağıya sorabilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.